Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle dumanlık çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şurada tavuklar var, kuş var. Arkadaşlar bu video elli like gelirse babam bisiklete sipariş verdiği göbeği ve vitesi, koltuğu göstereceğim arkadaşlar. Sadece ön tekerleği yaptırdı arkadaşlar babam. Şimdi hemen oraya gideceğiz. Koştuk arkadaşlar. Bakın burada Ateş diye bir kedim var. Yedi bu da yedi. Ne kadar akıllı. Arkadaşlar duman suyanlık orada. Gerçekten arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır. Duman. Ellisi. Vay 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 vay. Allah. Elimi sürçaktır arkadaşlar. Duman. Ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar suyu burada. Duman gel küçük küçük. Nereye bikini? Aa, arkadaşlar burada beyazlı ve zeytin var. Göstereyim. Şuradalar. Robotun altında. Şu siyah olanın aynısı var. Adı şey adı neydi lan? <laughs> Unuttum ya. Şeydi arkadaşlar. Ee, düşüneyim söyleyelim arkadaşlar. Bak. Ormanlık mı çıkıyor bu? Yok tamam. Tamam. Allah. Arkadaşlar. Hadi ya seveyim. Bak buraya bak. Buraya bak. Buraya bak. Buraya bak. Vay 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 vay. Vay vay vay. Arkadaşlar videomuz sonuna geldi. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Güle güle.